Sevgili izleyiciler, Cine5 TV ekranlarına hoş geldiniz. Ben Gözde Şahin. Bugünkü konuğumuz Cine5 TV Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Fethi Demirkol. Fethi Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok çok teşekkür ediyorum. Beni de konuk aldığınız için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Evet Fethi Bey, sorularımıza başlamak istiyorum. Öncelikle 2011 yılında ilk interaktif radyo kanalı kurarak medya sektörüne adım attınız. Başladığınız bu yolculuktan bize biraz bahseder misiniz?
Türkiye'nin ilk interaktif radyosu, resmi ve görüntülü radyo
Evet.
kuruldu.
Hı hı.
Aşağı yukarı 280 tane o dönemdeki no-name olup ya da isim bugün şimdi şöhret olan isimler konuk oldu radyomuza.
Evet. Evet.
Küçükten başladık, dergi çıkarttık, yerlerimiz büyüdü.
Hı hı.
5 kişiydik, oldu 35 kişi.
Evet, çok güzel.
Devam ettik. İşte radyodan sonra bir tane FD şey vardı, FD magazin dergisi vardı.
Hı hı.
La Sosyete vardı. Öyle devam ettik.
Evet.
Ondan sonra büyümeye başladı kendiliğinden. Ve bu duruma kadar geldik.
Evet. Peki Fethi Bey, 5 dergi, bir gazete, 20 internet sitesi size ait. Aynı zamanda hepsi aktif olarak kullanılıyor. Bu konudaki görüşlerinizi de almak istiyorum aslında.
Şimdi bizim dergilerimiz bir tanesi hafta modeli, FD Fashion Design, düğün dergisi, düğün seremoni, Komim dergisi televizyonda var, müzik gecesi var, bir tane de gazetemiz var biliyorsun, Manşet Magazin Gazetesi.
Evet. Hı hı. Evet.
Bunların hepsinin içeriği ayrı ayrı.
Evet, farklı içerikler oluşturuyorsunuz aynı zamanda ve hepsini de bir anda hepsini de üstesinden gelebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir başarı. Tebrik ediyoruz sizleri öncelikle. Peki bir de medya sektöründe özellikle sevgili izleyiciler PR çalışmaları fazlasıyla gündemde. İyi PR'lar var, kötü PR'lar var vesaire. PR çalışmaları hakkında da sizin farklı röportajlarınız da aslında izledi seyircilerimiz daha öncesinde de. Bu PR çalışmalarıyla ilgili neler düşünüyorsunuz?
Şimdi
Ya da bir PR çalışması nasıl olmalı sizce diyelim.
PR çalışması şu olmalı, reklam ve PR, sizin isminizi Google'a yazdıkları zaman çıkmalısınız.
Hı hı. Evet.
İnsanlar sizi tanımalı. Evet, sosyal medya doğru ama sosyal medya <clears throat> her an için kapanabilir.
Hı hı.
Sosyal medya çalınabilir ama Google çalınmaz.
Evet.
Her şey Google'da. Siz sunuculuk yapıyorsanız sunucu olaraktan Google'da olmalısınız.
Neler yaptığınızı insanlar görmeli, size güvenmeli.
Evet.
Sizi tanımadıktan sonra, size güvenmedikten sonra neden size iş versinler?
Haklısınız. Peki son olarak bu sektörde özellikle olmak isteyenler için, bu sektörde kendini göstermek isteyenler için onlara neler söylemek istersiniz? Neler yapmalılar bu noktada?
Neler yapmalılar? Aslında bugün dışarı çıkın, ne kadar yakışıklı ya da genç kız görün güzel, ne iş yapıyorsunuz dedikleri sorduğumuz zaman ya modelim, ya mankenim ya da sunucuyum.
Evet. Fazlasıyla var şu anda.
Evet.
Evet, haklısınız.
Herkesin bir yere girebilmesi için bir takım yollardan geçmesi lazım.
Hı hı.
Nasıl geçmesi lazım? Mücadele etmesi lazım.
Hı.
İnsanları kırmadan çok dolaşması lazım. Yani gece hayatlarını bırakmaları lazım.
Evet.
Gece hayatına gideceklerine eventlere gitsinler. Ya da işte defile izlemeye gitsinler.
Hı hı.
Ki insanlar onları tanısın. Biz sizi nasıl tanıdık? Bir ödül töreninde sunuculuk yapıyordunuz.
Evet.
Oradan tanıdık sizi.
Evet.
Diğer arkadaşımızı güzellik yarışmasından çıktı, tanıdık.
Evet.
Yani biz de o gün oralara gitmeseydik sizleri tanıyamazdık.
Evet, çok haklısınız. Bu noktada reklamın da aslında daha iyisinin olması gerekiyor ve peki eğitim hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani insanların evet bir yere gelebiliyorsunuz. Siz çok başarılı bir aynı zamanda iş adamısınız. Bu noktada da çok önemli çalışmalarınız tabii ki mevcut ama ve aynı zamanda sizin gazetelerinizde olan, sizin haberlerinizin olduğu yerlerdeki kimler çıktıysa onların hepsi bir yerlere gelmiş. Bunları araştırdığımızda hepsini zaten izleyicilerimiz de bunların hepsini net bir şekilde görebiliyor. Peki bu noktada eğitimin öneminden de bize biraz bahseder misiniz? Evet, güzel ya da işte uzun boylu vesaire ya da belli ölçülerde bir insanın olması kıymetli bir şey. Görüntü önemli ama sonraki süreçlerde bunun yeterli olmadığıyla alakalı. Bu konuda da biraz görüşlerinizi almak istiyorum.
Şimdi eğitim açısından eğitim çok güzel bir şey.
Eğitim açısından önemi aslında. Evet.
Herkes de eğitim almasından yanayım. Ama paralı eğitim alıp da tabii ki her şeyin bir bedeli var, ödeyecek tabii ki de.
Evet.
Ama birebir eğitim almaktansa almak lazım. 10 kişi aynı sınıfta eğitim veriyor ve para alınıyor ve kapı orada git diyor, kendine iş bul diyor. Bulamaz.
Haklısınız.
Yani bu sektörde aslında daha işe başlarken hiçbir tecrübesi yokken insanları almak lazım, yetiştirmek lazım. Ki ben almazsam, o almazsa, o bir almazsa bu kız ya da bu erkek nasıl yetişecek?
Evet ve bu noktada da çok fazla aslında tecrübeli insan dediğiniz gibi tecrübeli istiyorlar ama birinin kendini gösterebilmesi için de aslında dediğiniz gibi böyle bir olanağın sağlanması gerekiyor ve bu olanağı fazlasıyla Fethi Bey bunu fazlasıyla aslında sağlıyor gençlerimize.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet.
Fethi Bey, öncelikle programımıza katıldığınız için ben tekrardan size çok çok teşekkür ediyorum. Güzel bilgilerinizi aslında izleyicilerimizi bu noktada bilgilendirdik. Güzel bir program oldu benim için. Sevgili izleyiciler, programımız burada sona erdi. Bir başka Cine5 TV ekranlarında yine başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.